Merhaba arkadaşlar. Yanımda Tiviti var. Birlikte dil bilgisine devam ediyoruz. En son yapısına göre isimlerde kalmıştık. Basit isim ve türemiş isim. Bunları işlemiştik. Eğer yapım eki alıyorsa yapım eki almış, türemiş demiştik. Almıyorsa basitti. Şimdi Tiviti bana birkaç tane örnek ver bakalım. Peki öğretmenim. Tuzluk, şekerlik, kitaplık, oyuncakçı. Aferin Tiviti. Ben de birkaç tane örnek vererek devam edeyim. Mesela sevgi, görgü, İngilizce, Türkçe, kitapçılık gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Burayı anladık. Şimdi geldik bileşik isim. Bileşik isim adı üzerinde bakın birleşik. İki tane isim bir araya gelmiş. Birleşmişler, yeni bir isim ortaya çıkmış. Mesela hanım eli. Birleşmişler, hanım eli olmuş. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Hanım deyince aklımıza bayanlar geliyor. El deyince de vücudumuzun bir organı geliyor, değil mi? Ama hanım eli deyince aklımıza bir çiçek ismi geliyor. Yani ikisi de kendi anlamından çıkmış, anlamları değişmiş. İkisi birleşince takım oldukları için yeni bir anlam ortaya çıkmış. Hanım eli mesela birleşik isim. Çanakkale birleşik isim. Bunları çoğaltabiliriz. Mesela Tiviti, aklına başka bir şey geliyor mu? Eskişehir. Aferin sana Tiviti. Eski şehir. Mesela birleşmiş Eskişehir olmuş. Gazi Antep. Yine aynı şekilde Gaziantep, Şanlıurfa. Bunları çoğaltabiliriz. Bir de şöyle birleşik isimlerimiz var. Mesela Cuma ertesi bir araya gelmiş, cumartesi olmuş. Orada bak birazcık değişiklik olmuş. Gördün mü? Kelimeler aynı değil ama ikisi bir araya gelmiş. Cuma ertesi, cumartesi olmuş. Sütlü aşmış, sütlaç olmuş. Ay öğretmenim, karnım acıktı sütlaç deyince. Annem de sütlaç yapmıştı. Ben sütlaç yemeye gidebilir miyim? Tamam Tiviti, sen sütlaç yemeye git. Biz de burada bitirelim videomuzu. Arkadaşlarımız da bir şeyler yesinler. Haftaya görüşürüz.